iki bin yirmi beşinci yılın yanvarın yirmi yedisinde Üüretim Ministerliği yüz yirmi ikinci kararını kabul etti. Bu takım ministerlik belli etti, uşak başçalarında kaç hizmetçi olsun lazım. Bu dokumentte belli edildi Rumın dili üüredicilerin sayısı, ama Gagauz dili üüredicileri koyulmadı. Üüretim Ministerliği hep bu dokumentte belli etti, hani yer lazım olarsaydı başka türlü uzmanlar yerindeki kuvvetlerin var hakları bu uzmanları işe alma, ama onların ay paraları hep öyle primariyaların bücetlerindän ödenilsin lazım. Ministerliğin bu kararı kuvvete girecek bu yılın avgustun birinde. Bugünkü günde Gagauz yerinde elli altı uşak başçasında yetmişten ziyade Gagauz dili üüredicisi işleyir.
Если вот предыдущий приказ девяносто девятого года, он так и назывался, о временных штатах, и, э, финансирование детских садов строилось совершенно по другому принципу и не учитывалось там количество штатных единиц и какие это штатные единицы.
bin dokuz yüz doksan dokuzuncu yılda başka türlü karar kabul edilirdi. O zaman belli değildi ayrı uzmanların sayısı. Şimdi ise bu kararda hepsi uzmanların sayısı belli edili. Ministerlik Rumın dili üüredicilerin sayısını belli etti ama Gagauz dili üüredicileri burada yok.
То сейчас это уже, а, конкретное штатное расписание, и пункт два приказа, м, четко обозначает, что штатное расписание предусматривает максимальное количество должностей, которое может быть установлено для дошкольных, дошкольных и так далее.
Bu takım bu uzmanları primariyalar lazım olacak işe alsınlar. Ay paralarını da köylerin, kasabaların bücetlerinden ödesinler.
То есть это максимум. Все остальное это уже за, э, свой собственный счет, за свой собственный бюджет.
Gagauz yeri uşak başçaların öndercileri hem de üüredicileri Üüretim Ministerliğin başına kiyat yazdılar. Nerede çizgilediler, hani önemli ki uşaklar öte doğru da uşak başçalarında Gagauz dilini öğrensinler. Uzmanlar yalvardılar ki ministerlik bu kararı değiştirsin da işçilerin sayısına Gagauz dili üüredicilerini de koysun. Komrat kasabasının dokuzuncu uşak başçasında üç Gagauz dili üüredicisi işleyir.
Biz açan işittik bu haberi, biz pek gücendik, anlamadık hiç ne olur da var mı öyle olsun. Bu kadar yıl biz çalıştık Gagauz dilinde, o kadar material topladık, o kadar kendi yüreğimizi Gagauz diline verdik de şimdi olmasın Gagauz dili uşak başçasında, bu bizi pek söyleme hani gücendirdi. Biz anladık hani bu sansın bizi önce söyleme <laughs> öldürdüler sansın bizi, ne kadar çalıştık da şimdi Gagauz dilini alma da fırlatma bir tarafına, bu yasak iş, bu olmaz olsun. Ben sanayım hani biz danışırız candan yürekten, hani bizi anlasınlar bizim problemayı, daha bir sıra baksınlar. Ben sanayım hani bizim Gagauz dili gelecek uşak başçasında olacak mutlaka.
Gagauz yerinde artık on yıldan ziyade başarılı dual öğretmek programası geliştirilir. Ona göre uşak başçalarında uşaklar hem Gagauz dilini hem Rumın dilini öğrenirler. Bu programa başarılı oldu. Öğreniciler iki üç dili birden öğrenebilirler. Multikultural cümlesinde yaşamaya hazır olurlar.
Ben bilirim hani Avrupa'da da küçük halklara çok verirler fayda, verir, onlara yön verirler, hani onlar kendi dilini öğrensinler.
Onun için bize lazım yardım ministerlikten, hani versinler ve bizim uşaklar öğrensinler Gagauz dilini.
Gagauz Yeri Üüretim Bakannıın başı Natalya Kristeva çizgiledi, ani bu problema mutlak çözülsün lääzım.
В среднем зарплата одного педагога, ну, в пределах десяти тысяч, десяти одиннадцати. Начинающий педагог девять двести.
Uşak başçalarında genç uzmanın ay parası dokuz bin iki yüz lei kurêr.
У нас восемьдесят пять процентов педагогов это квалифицированные учителя, воспитатели, которые имеют дидактическую степень, имеют стаж работы.
Bizdä Gagauz Yerindä üüredicilerin seksen beş protsenti artık çok yıl işleyen üüredicilär. Onnarın ay paraları taa üüsek, yakın on on bir bin ley.
Поэтому, если особенно несколько детских садов в населенном пункте, то цена вопроса будет достаточно внушительной.
Eğer bir küüdä birkaç uşak başçası varsa, laf gider büyük para için. Primariyalar bu paraları bulmaa zorunda kalacaklar.
Чтобы сохранить эти единицы, а задача стоит сохранить эти единицы во что бы то ни стало.
Çünkü biz hepsimiz birliktä bu problemanın çözümünü bulalım lääzım da uşaklarımız uşak başçalarında ötää doğru da gagauz dilini üürensinnär.
И даже если мы не найдем поддержки и не будут внесены изменения в приказ, конечно, мы будем предпринимать все меры для того, чтобы сохранить этих людей и продолжить изучение родного языка в наших детских садах.
Kongaz köyün başı Mihail Yesir söledi, ani bu durum türlü zorlukları açacak, çünkü yerindeki bücetler ölä dä pek büyük değil. Hem de bu paralar türlü statyalara göre artık pay edili. Gagauz dili üüredicilerinä ay paralarını vermek için kimi infrastruktura proektleri giriştirilmeyecek, söledi Mihail Yesir.
Bugünkü günde varınca biz de bulalım o kadar. Ama lazım kalan e, uğurlara biz ne, ne var onların yapıları, ne düzeldik, ne yardım ederdik onlara yapma. Hani o uşaklara olsun, nerede onlar öğreniyorlar. Biz yapamayız onlar. Biz sakın işleyeceğiz ki o insannara ödeme harç parası. Bizi öğretti analarımız, babalarımız. Ben isteyen benim uşaklarım da onların da hepsi bilsinler Gagavuz. Ama onu lazım biraz istiyorlar e, iyi yapma bizim Gagavuzya dini lazım alsınlar devletten.
Gagauz Yeri Üüretim Bakannıı Moldova Devleti Üüretim Ministerliğine danışêr ki bu yılın yanvarın yirmi yedisindä kabledilen yüz yirmi ikinci karara diişilmeklär giriştirilsinler. Da uşak başçalarının işçilerinin sayısına gagauz dili üüredicilerini katsınlar. Bu takım avtonomiyada gagauz dili ilerleyebilecek hem de üüretmek uğrunda başarılar taa yüksek olacaklar.